Hayır. Hayır. Hakikaten çok ilginç. Tavuklarını alıp eve e, kontrol etmek yerine bir de dışarıya yiyecek bırakıyorlar ve tavukları dışarıda besliyorlar. İşte bu da bir Türkiye gerçeği. İnsanlar elli yılda geçse, altmış yılda geçse geçmişte yaşanan olayları unutmuyorlar ve onları taze tutmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Ve bunlar genelde taciz ve tahrik odaklı oluyor. Yerde ufacık bir bez parçası vardı ve hepsi gitmiş oraya yatmış. Hava çok sıcak, aslında hiç beze gerek yok ama kediler sanırım birbirlerine dokunmayı seviyorlar ve o üzerinde yattıkları bez parçası da Vileda kurulama bezi. Sanırım onun tüylü yapısı anneye dokunma hissiyatını yaratıyor.